Gaza bayağı çabuk gelen bir arkadaşımızdır kendisi. Gazla çalışıyor. Hani gazla çalıştığı için bazen e, iyi gaz verdikleri zaman e, çok iyi çalışıyor. <laughs> Ondan sonra e, o yüzden e, dans etti ama e, bir, yani belirtti artık dans etmeyeceğini. Çünkü çok hani hani bir kere tamam ama her gün ben mesela full geçen hafta seyrettim. Üç gün dans ediyor. Yani dedim ben <laughs> eve geldim, dedim ne yapıyorsun dedim yani. <laughs> Yapma dedim.
Şey sizinki mi?
Belki birkaç kere daha oynamış olabilir. Ona da şey yap.
Oynayabilir yani birkaç kere daha.
E, yok artık.
Yok artık.
<laughs>
Yasakladınız mı? Siz yasakladınız mı?
Um, yasak demeyelim ya. Ben öyle bir yasak bir şey diyeceğim.
Az Yeter oynama kocam.
Hayır, ben abla olarak belki burada abla olarak geçiyor ama daha hani ben Farima'yla abla, daha çok arkadaş, hepsinden daha çok anne. Hani belki bunu söylemek doğru olmaz. Ama hani Farima şimdi yirmi üç yaşında, yedi senedir biz beraber yaşıyoruz. Hani artık bir düşünün hani kaç yaşından beri biz beraber hani büyüdük diyebilirim. O yüzden hani e, annelik yapabiliyorum.
Wow.
Hepinizle tanıştığıma çok sevindim.
Biz de hoş geldiniz tekrar.
Kendinize çok iyi bakın.
Siz de öyle.
Çok memnun oldum.
Ya kusura bakmayın gene de.
Saygılar.
Tanıştığımıza çok teşekkür ederim. Memnun oldum. Size gerçekten çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sevgiyle.
Evet, bugün Farima'nın ablası geldi. Ee, bir haftadır böyle e, aramızda olan dedikodularla alakalı bana böyle madde madde sayımlar yaptı ama o maddelerin sayımını zaten ben Kırmızı Oda'ya Farima beni çağırdığında Farima'ya kesin ve net bir şekilde tavrımı koymuştum. O yüzden onların rahatlığıyla spora çağırdım. Onların rahatlığıyla Farima ile konuşuyorum. Herhangi bir hoşlantı durumu yok. Böyle bir şey söz konusu dahi değil.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.